Merhaba dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım videoda Oppo Reno 2Z'de ekran kaydı nasıl yapabiliriz? Öncelikle onu göstereceğim. Zaten telefonumuzun üzerine gelen ekran kaydı uygulaması var arkadaşlar. Bunu şu an ben de o uygulamayı kullanarak kayıt yapıyorum. Bunun ses ayarlarını nasıl açarız onu göstereceğim arkadaşlar. Muhtemelen kurarken arkadaşlar ses ayarlarını aktif etmiyoruz ve video çekerken sessiz çekiyor. Bunu sesli ortama nasıl taşırız, ayarlar menüsü nasıl gireriz onu göstereceğim. Öncelikle ekran kaydı zaten açık görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar çıkalım. Evet. Arkadaşlar buradan ayarlar kısmına giriyorsunuz, tıklıyorsunuz. Oradan en alt kısımda bulunan <clears throat> sistem uygulamalarına tıklıyorsunuz. Oradan ekran kaydını tıklıyorsunuz. Ve buradan zaten bizim uygulamamız açık olduğu için biz kullanamıyoruz bunu. Siz buradan ses kaydını görüyorsunuz. Sağ tarafta izin ver diyeceksiniz. Buradan video çözünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Yüksek 480, 720 olması lazım. 720 kayıt videosu var arkadaşlar. Ön kamerayı açmak istiyorsanız ön kamerayı tıklayarak direkt ön kameradan kaydınızı oluşturuyorsunuz. Maksimum arkadaşlar ekran kaydıyla 5 GB'a kadar video çekebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.